Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Balık burcu ile devam ediyoruz. Sevgili balıklar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu balık olan arkadaşım. Sen ve aklındaki kişi diyeceğiz sevgili balık burcum. Haydi bakalım. Evet, evet balıklarda kalmışız. Arkadaşlar, zamansız zamanda bir açılım. Ne zaman dinliyorsanız o zamandan sonrası için alabilirsiniz. Aklımdaki kişi açılımını ben sen ve aklımdaki kişi diye burçlara özel yapmaya çalışıyorum. Böyle ayda bir kere. Bu da o videolardan bir tanesi. Sevgili balıklar, bütün beğenenlerin, abone olanların, mesaj atanların, yorum atanların niyetine diye kartlarımı karıştırıp devam ediyorum. Evet balık burcum. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Paylaşmıyoruz. Arkadaşlar <laughs> kusura bakmayın, Instagram kanalımızı bir süreliğine dondurduk. Paylaşıyoruz normalde de açtığımız zaman göreceksiniz. Instagram Duru Fal kanalımızı açtığımız zaman görürsünüz. Kişisel danışmanlık hizmetimiz yoktur arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili balıklar. Şimdi balık burcum. Bu taraf senin tarafın. Bu taraf aklındaki kişinin tarafı. Lütfen sana uyanı al. Kolektife bir bakım. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yok. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Ve ortada Rumi'nin bu ilişki için yorumu nedir? Bunu alacağız. Bunu da bakımın en sonunda açacağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım sevgili balıklar. Beğenen herkese şifa olsun. Aldım kabul ettim diye yorumlarda mühürlemeyi unutmayın. Sizin tarafınızla başlıyorum arkadaşlar. Yani şu kart bana diyor ki negatif bir şeylere maruz kalmışsın. Bir şeyler. Belki göze geldin, belki nazara geldin. Negatif bir şeylere maruz kalmışsın. Bir sıkıntı yaşıyorsun ama ay kartı diyor ki hiçbir şey sandığın gibi değil. Yani artık nasıl görüyorsun, nasıl düşünüyorsun ya da nasıl bittiğini düşünüyorsun bilmiyorum ama ya da nasıl bir düşünce hakim kafanda, gitti bitti tamamen istemiyor bitti bu ilişki mi diyorsun ama hayır diyor. Negatif bir şeylerin etkisinden dolayı bunları yaşadın. Aslında hiçbir şey gördüğün gibi değil diyor. Gündemine baktığında evet, yakın bir vadede bir sır ortaya çıkacak, bir haber alacaksın. Zaten savrulduğunu hissettiğin bir enerjidesin çünkü yıkım yaşamışsın. Üçüncü bir kişi var bu ilişkide. Ya senin hayatında ya onun hayatında. Kolektifte çoğunlukla var. Ya da üçüncü kişi yoksa da bu üçüncü kişi aranızı karıştıran üçüncü kişiler olabilir.
Şu an gündemde bir kişi sana bir haber getirmiş olabilir. Burada diyor ki haberin detayını araştır. Yine söylüyorum, bazı şeyler sandığın ya da gördüğün gibi değil. Yanılıyorsun. Önümüzdeki süreçte yanıldığını anlayacaksın. Arayı karıştıran üçüncü kişi senin çevrende de olabilir. Buna dikkat et. Eğer ki eş durumu değilse, evet, üçüncü kişiye dair bir şey öğreneceksin. Öğrendikten sonra, bir olayın iç yüzünü öğrendikten sonra evet o kişinin senin hayatına sebep olduğunu anlayacaksın dedi. Aklındaki kişiye baktığımda balık burcum. Bak güzel günler geçirmiş. Güzel günler yaşamışsınız. Ancak bu kişinin bir takım planları var. Çocukları varsa çocuklarıyla alakalı, yoksa ebeveynleriyle alakalı olabilir. Bir takım planları, bir takım uğraşları var olarak verdi. Gündemine baktığımda evet bakın maddiyatla alakalı bir şey almak, bir şey satmak, bir şey sahibi olmak ya da birilerini toparlamak, birilerine destek olmak gibi çocukları ya da ebeveynleriyle alakalı böyle bir uğraşları var. Gündeminde de bu işi halledecek olarak veriyor arkadaşım. Önümüzdeki sürece baktığımda da şimdi burada ne kadar bir telaş içerisinde olsa da kendi hayatına dair ama aslında ruhen, duygusal olarak şu durumda aklınızdaki kişi. Buna da anlam veremediği bir süreçten geçiyor. Şimdi bir takım negatifliklerle başka bir tarafa yönelmiş aklınızdaki kişi. Başka bir işle uğraşmış, sizi birazcık es geçmiş aldığı negatif enerjilerden ama önümüzdeki süreçte ilahi adalet tecelli ediyor ve bu durumdan arınıyor. Arındıktan sonra da anlam veremeyecek. Duygusal bir karmaşa yaşayacak diyor kupa kahyası ve bu karmaşada sıkıntı içerisine düşecek. Hani neden yaptım, neden gittim, neden sessizleştim, neden konuşmadım gibi kendine yükleneceği bir dönemden geçecek dedi. Peki duygulara bakalım sevgili balıklar. Bakalım bakalım sizin duygularınızla başlıyorum arkadaşlar. Evet, aldım kabul ettim yazarak yorumlarda mühürlemeyi unutmayın. Balık burcum, duygularınıza baktığımda siz gerçekten karşı tarafa teslim olmuşsunuz ruhen, duygu olarak. Tamamen bir teslimiyet var. Kalben hani başka bir şey düşünmemek, başka bir şey istememek gibi bir durum söz konusu. O tarafla alakalı da bir yolculuk planınız var. Bir karşı karşıya gelmek ya da buluşmak olabilir. Ya da bu planlanmış ama sonrasında zamana bırakılmış olabilir. Gündeminde evet çok fazla merak ediyorsun. Nerede, ne yapıyor, ne halde çok fazla merak ediyorsun. Ancak burada diyor ki bir taraftan da endişelisin. Hani bu ilişki duyulur mu? Duyulursa ne olur? Çünkü muhtemelen kolektifte onaylanmayan bir ilişki çoğunlukta. Ya da yaşadığınız, aranızda yaşanan olaylara istinaden bir üzgünlükte olabilir bu. Ancak diyor ki bir dönüşüm içerisine gireceksin. Bu dönüşüm senin kendini toparlamana sebep olacak dedi.
Önümüzdeki sürece baktığımda masum olan tarafsın ve bu ilişki içerisinde haklı olan tarafsın. Boşu boşuna tasalanma, boşu boşuna kaygılanma, merak etme, önümüzdeki süreçte haklılığınla kazanan taraf sen olacaksın dedi. Peki karşı tarafın duygularına bakalım. Evet, karşı tarafın duygularına baktığımda arkadaşlar biraz tutku, özlem, arzu yoğun olarak çıkıyor size karşı. Aslında o da teslim olmuş. Tamamen bir teslimiyet var. Ruhen bir teslimiyet var ama sanki bu ilişki üzerinde kontrolü kaybettiğini hissediyor. Hani tamamen kayıp mı ettim acaba? Artık hükmüm yok mu dediği bir süreçten geçiyor. Aklı ve kalbi arasındaki uyumu kaybetmiş. Dengeyi oturtturmak istiyor. Ancak diyor ki çok yoğun bir özlem var. Size karşı şu an güncelde çok yoğun bir özlem var. Hasret enerjisini verdi. Bundan kaynaklı bir şeyleri dengeye oturtturmaya çalışacak. Önümüzdeki sürece baktığında yalnız bir karakter. Siz olmadığınız için yalnız olduğunu hissediyor ve burada bir takım beklentileri varmış size dair. Belki sizin aramanız, belki sizin ulaşmanız. Bu beklentilerin sonucunda hayal kırıklığına uğramış ve burada diyor ki aslında yaşadığı hayal kırıklığı ile birlikte hem sevgi, hem özlem, hem şefkat, merhamet duygusu kabararak aklınızdaki kişi bir adımda eylemde bulunacak. Çünkü aranızdaki durumu dengeye oturtmak istediği bir enerjide. Yani aklıyla kalbi arasındaki uyumu yakalamak istediği bir enerjide olarak çıktı. Peki sevgili balıklar, bu ilişkinin ortak enerjisi için Rumi'nin yorumu nedir diyelim bakalım. Şimdi arkadaşlarım burada diyor ki evet, bir keder yaşıyorsun, bir üzüntü yaşıyorsun ama bu üzüntü seni Allah'a yöneltsin. Allah'a yönelmene sebep olsun. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyidir. Belki de şu an onu yaşıyorsun. Belki de dua dua onu istiyorsun. Ama bir taraftan da diyorsun ki gerçekten gözümden düştü. Beklemediğim şeyleri yaptı. Beklemediğim şeyleri yaşattı. Artık olmaz. Artık harabeye döndük diyorsun sanki. Ama kılıçların onlusu diyor ki harabenin altında muazzam bir hazine var. Yani bir şeyler bitmiş değil. Senin harabe sandığın durum aslında harabe değil. O yüzden süreçte, akışta beklersen buradaki Rumi bana güzel bir şekilde yıkıldım dediğin anda toparlanacağını gösteriyor. Peki işaret kartımın size mesajı nedir sevgili balıklar? Haydi bakalım. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Aldım kabul ettim yazarak yorumlarda mühürleyin sevgili balık burcu. Bakalım bakalım.
Rumi'nin sizin için yorumu nedir? O çok pardon, işaret kartının mesajı nedir? Çok güzel, bakar mısınız? Barış ve kucaklama dedi. Kavuşma dedi, kucaklama dedi diyorum. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Burayla çok uyumlu geldi. Zaten evet bir acı var hali hazırda, bir üzüntü var, bir keder var. Ama harabenin altında muazzam hazine var demişti burada. Ve burada da diyor ki her acının sonu eğer sen de istersen mutluluk olur dedi. Evet sevgili balık burcum, kolektifine yüksek hayrına olsun diyorum. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.